Day, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the wake for.
Hepinize yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Hem eğitici hem öğretici hem de eğlendireceğiniz bir video çekme için karşınızda bulunuyorum. Yanımda top lane'de kolu tutmayan ya da bot lane'i sayayım ilk önce. Bot lane'de Oğulcan'la şey var, Eğrik var. Mid'de Sadrazam var. Topta da kolu bacağı tutmayan, o yüzden hançerlerle böyle kendine platin takmış Görkem var. Hoş geldiniz beyler.
HB.
Görkem'i kim sustur attı?
Hangi gerizekalı?
Görkem?
Kanka şuradan bir bakıyorum ben adamlara.
Tamam bak gel.
Kendimi sustur atmadım.
Şuraya da bak, şuraya da bak.
Çıldırtıyorlar beni.
Kankacığım senin sesin çok az
Şuraya da bak.
Ben yokum abi.
geliyor. %5'e çekeyim dur.
Dur kanka şimdi gözükeceğiz ama.
Şimdi arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar videonun konsepti şu. 5 tane görünmez şampiyon aldık. Pyke'ı, Twitch'i, Shaco'su, Evelynn'i ve Rengar'ı. 5 tane görünmez şampiyonlu adamların üstüne çullanacağız. Plan bu. Gayet güzel bir plan bence.
Abi şimdi mesela direkt alınca yakalanınca falan hepimiz görünmez olacağız.
Aynen öyle.
<laughs>
Ben bir şey söyleyeceğim. Riven bana kullanacakmış gibi geliyor.
Orada emecekleri gibi.
Kanka senin taktiğin şu, kaç. Kimmel da top lane'de birazcık şeyi kullanacak gibi duruyor ama. Şöyle W'muzu atalım. Şöyle vuralım arkadaşlar. Arkadaşlar Evelynn'in yetenekleri güzel. Güçlü bir karakter Evelynn.
Çok güzel.
Şimdi karakteri ben yavaşça size anlatayım, sonra oynanışa geçelim. Birazcık zevkimize bakalım.
Adama vuramadım. Ay dojlayacaktım onu da.
Arkadaşlar Evelynn'in pasifi biz belli bir canın altındayken bize ekstra can yenilenmesi sağlıyor.
Oha bu ne bu ne?
6. seviyeden sonra bu can yenilenmesinin yanına bir de kamuflaj etkisi geliyor arkadaşlar.
Pardon.
Tamam gayet gayet güzel. Şimdi arkadaşlar kamuflaj etkisi şu. Eğer adamların menzilinde değilsek adamlar bizi göremiyor. Böyle güzel bir görünmezlik var. Evelynn'in pasifi bu. Eğer bizi görürlerse 1,5 saniyeliğine görünmezliğimiz kayboluyor. 1,5 saniye içinde kaybolursak tekrar görünmez oluyoruz.
Kanka pardon ya.
Şimdi Q yeteneğimiz gördüğünüz üzere bir tane yetenek atışı. Gerisi böyle rakibe targetlıyor. Vuruyor. Mesela vurursak adamın üstüne 3 tane yük çıkartıyor. 3 tane yükü tüketirsek daha fazla vuruyoruz. Ama mesela Q'yu tutturamadık. Oldu da diyelim Q'yu tutturamadık. Şöyle attık diyelim. Adamın üstünde yük çıkmıyor. Sadece hasar veriyoruz. Basic hasar veriyoruz. Öyle bir olayı var.
Kanka pardon vurdum ben ona. Onu da alamadım.
Şöyle bir seri seri 6 olmaya çalışın Evelynn'de. 6 olursanız çok rahat bir şekilde gank vesaire atabilirsiniz. Ben W'mu bekleyeceğim. W'mu attım. Kanka Graves nerede bilmiyorum. Dikkat edin siz de. Tamam. Graves top side'de olabilir kanka. Dikkat et. Ben yokum orada. Camille büyük ihtimalle ona yardıma gitmiş olabilir. Şimdi topa gank deniyor olabilir, haberin olsun kanka. Oy, Rengar'a bak. Görkem beni şaşırtıyorsun. Gerçekten, gerçekten bak beni şaşırtıyorsun Görkem. W yeteneğimiz arkadaşlar yürek yakan. Adamın üstüne bir tane ya da canavarın üstüne bir tane yük bırakıyoruz şu şekilde. Eğer adamın üstüne bu yükü 3 saniye sonra işaretliyoruz ya. Eğer 3 saniye sonra ayartırsak adama ekstra ekstra hasar veriyoruz. Ay Görkem. Eğer adamın böyle patlatınca hasar veriyoruz. Eğer diyelim ki oldu, animasyon tamamlanmadan patlattık, ne oluyor? Bu sefer de arkadaşlar yavaşlıyor rakip. Gene bir miktar hasar yiyor ama yavaşlıyor bu sefer. Olayı o. Ne oldu? Botta bir şey var. Gerginlik var. Graves'in nerede olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar.
Gerginlik yok. Ping çok. Yarım saattir pingle mücadele etmeye çalışıyorum. Keşke böyle bir şey açsa. Görkem öleceksin.
İnşallah Pink'ten dolayıdır.
Kanka görmüyor musun ya? Adamın kafa atıyorum Q'suna direkt.
Fark ettim.
Hani hiç şey yapmıyor.
Ben kaçtım arkadaşlar. Buradan hop flash'ımı attım çıktım. Arkadaşlar Graves orada. Ben karşı ormanı çaldım birazcık.
Ağlayacağım.
Çıktım, flash'ımı attım. Yapacak bir şey yok. Bizim bot lane'imiz uyuyordu.
Kanka Riven flash yok.
Tamam kanka. Ben 6 olunca gank atmaya başlayacağım. Şu an ganklemem yani.
Ya E mi W?
O E kanka.
E E E E.
Bu arada Olcan'a hero denetiyoruz. Görünmez şampiyon oynamam dedi. Biz de hero dene o zaman dedik. 0-2 oynuyor. Sadrazam hero denemiyor ama o feedliyor genelde öyle. Kötü.
Kanka midde şok oynatıyorsunuz bana, ben ne yapayım?
Sen dedin oynayacağım diye.
Yalan konuşuyorsun şimdi. Niye yalan konuşuyorsun?
Bir de çabuk şey yapıyor ya.
Abi ne kadar yalancı bir insan ya.
Oğlum herif 400K Riven lan.
Sen de 500k Shaco gibi oyna o zaman.
Bence sen alırsın ama.
Ben o kadar yokum.
Uy bak. Bak adam ilk defa oynuyor kardeşim. Bak görüyor musun? Tokatlıyor yani.
Aynen o tokatladı aynen.
İyi olmak için bir nedeni yok. Yani kötü olmak için bir sebebi yok, anladın mı? Lux top'ta gayet güzel.
Adam 6 oldu, ben hala 6 oldum.
İyi.
Kanka Lux top'ta, siz botta kendi içinizde bir şeyler yapabilirsiniz. <laughs> Çok etli üstüne karışmayın.
Kanka dur geleceğim.
Gelirsen ilk hedefimiz Laxos.
Bak bak bak, bir de 7 level açıyor. Oğlum o 7 level sana saplayacağım. Sen şimdi beni tilt etmeye başladı.
Kardeşim sen
<laughs> Kafa gitsin be.
Beni tilt etmeye başladı.
ben demiyorum kötü oyuncuyum.
Bu arada kitapta olursa daha güçsüz olursunuz.
Ay aga be.
Ya W'mu bir saniye erken attım. Yani bir salise erken attım daha doğrusu. Benim tepkimi erken.
Ultim var mı? Ben bunları baitleyebilirim bir tık ha.
Baitle kanka.
Twitch eğer devam edersek öleceğiz. İkimiz de öleceğiz.
Baitleyebilirsen ben gelip kesebilirim.
Okey. Bir base atalım o zaman.
İlk Camel'a saldırırsam teklerim zaten.
Aga ben burada çok durmadan kaçıyorum. 1600 gold'um var zaten.
Aldım onun ultisini.
Kanka şu büyüyü alsana.
Arkadaşlar Drake alıyorum. Bir yardım var mı?
Kanka.
Sıçarım böyle pinge ha.
Vur vur.
Karşı jungle iki kere bana geldi ve kesiyorlar. Yapacak bir şey yok. Salo adam sana ne diyor? Ha? Ciddi ciddi oynayayım mı cidden?
Kanka desene erkek sen Urfa'ya gel diye.
Yok.
Bence Sado'nun şu an yemez o.
Şu an götürmez.
Sado geliyorum kanka.
Kanka ikimizi bir üst üste koyup dövebilir.
Ama senin ona savaşman lazım. Şu an savaşman lazım.
Aferin mal. Yat oğlum aşağı.
Oy, bir anda 7 level çıktı kardeşim.
Bunu açmayacaktı bana.
Ben de CTRL 6'ya bastım da olmadı.
Bir şey çıkmadı gibi sende kanka.
Senin yerine ben basıyorum kanka. Ben de jungle hero'suyum zaten.
Gayet gayet güzel. Şşş.
Tarayıcımız yok.
Bende var.
Tamam aç tarayıcıyı. Bak ki burada ben var mı?
Sen soldan kule alsan aynen.
Ben onu şey diyeyim evet. Neyse Allah'tan ışından alan.
Barikatlar. Bir barikat alaydım ben. Neyse artık kuleyi de açamadın kanka.
Şako gel kanka. Bir bakayım. Şurada görüş.
Açamadım dedim. Adam kuleyi açmak için elinden geleni yaptı ya lan.
Orada görüş yok.
Adam orada kanını, dişini, canını taktı. Bir şeyler. Ooo. Solo 3 kişi.
Kaçarım, kaçtım. Vallahi kaçtım.
Samura burada ne yapıyor?
Nasıl kaçtım bilmiyorum.
Frizle la orayı. Frizle frizle. Gelecek o.
Kan kutu attım. Nasıl frizli?
<laughs> Görkem Allah belanı versin.
Bak bak bak, bu burada, bu burada. Bak şurada şurada. Q var mı Q? Q at oraya.
Abi ne? Kanka.
Aa, o nasıl görünmez olmadı?
Allah kahretmesin. Adam totem attı. Benim çar toteme döndü kendiliğinden.
Abi çok temiz, çok temiz kill aldık bu arada. Bak işte şundan bahsediyorum arkadaşlar.
Of of. Kanka solda gerek fight yapmayın artık ya.
Görünmez olduk. Hop bir görünmez daha olduk.
Oğulcan can.
Kanka sen orada kırmızı mı aldın, kayacıl mı aldın artık?
Ne diyorsun oğlum? Aa bu ne lan? Aa şuraya bakıyordum, bir şeye bakıyordum.
Ne yaptın bilmiyorum ama.
Ben kırmızı aldım da.
Öldüm.
Kanka ultim benim 78 saniye kanka.
Onu almak yerine direkt bizim
Ultiyi zaten solda kaybettiğim için ultim gelmedi. Yani ultim olsa direkt gelirdim. Onluk bir sıkıntım yok.
Pyke'ın ultisi yok aga be. Ben ultisi var zannettim de ultisi yokmuş. İyi ilk yattı bir tık aşağı. Olsun.
Bence hiçbir şey olmaz gibi de yani.
Bence bekleyin beni kanka. O hasar vermeyin, adam çalabilir diyecektim. Adam salakmış.
Kanka o Riven'a dümdüz girmeseniz miydi?
Kanka ben burada birini yanlışlıkla çıkardım.
Senin o E nasıl o kadar vurdu lan?
Şşş. Şşş. Sorgulama.
Çıkarma hile.
Ama birisi gelmiş.
Script kapa kardeşim.
Script oynuyor. Scriptiz kanka.
Bu arada Pyke Split havadaki adamı çekti.
Script fazla vurduruyor. Abi Pyke'ımız hile bu arada. Öyle bir dodge yok.
Göremiyorum. Adam gider ayak.
Ne? <laughs> Böyle bir hasar mı var?
Adam gider ayak sana.
Abi mid farkı diyorum bu arada.
Abi siz adamları görmediniz mi bu arada? Ben çektim adamı. Oha nasıl çekiyor?
Arkadaşlar görünmez olan biziz. Adamlar sizi görmemesi lazım. Biz değil.
Adamı o
<clears throat> Bir şey diyeceğim ya.
Kimde kalmadı bana?
Şu 100 farmın üstüne çıkamayanlar kimler ya?
support.
Yok, support haricinde kanka.
<laughs>
Ha, hemen 100 oluyorum ben de.
Kanka lane'ine gelip fitleyen var mı Olcan?
Var.
Kim?
Gel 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 gel. River'a dön, River'a dön, River'a dön.
Ben.
Dön dön dön, River'a dön.
Rivana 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 Rivana.
Ha.
Dön
Bitti o, bitti bitti.
En azından senin
dön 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 dön.
Kestik kestik.
lane'de sen fitlemişsin. Benim lane'ime ben fitlemedim.
Hiçbir şey yapamaz, hiçbir şey yapamaz.
Onunu.
<laughs>
Yapamaz,
Biri
Abi yine mi
yapamaz,
yattı, biri yattı.
TP çıkarttın?
yapamaz, yapamaz, hiçbir şey yapamaz. Dümdüz vuruyorum bak, bilmiyor şu an hangisi olduğumu.
Aa ne oldu? O nasıl bak? O nasıl bak? Tuttu inik yavrusu gibi insandan tuttu, içeriye aldı geri. <laughs>
Yat oğlum aşağı. Bir
Graves'in
Abi.
şey söyleyeyim mi?
ultiyi gördünüz mü?
Camille'ı ben öldürmedim.
Graves'in ultiyi.
Graves öldürdü ha.
Evet. Bu arada oradaki bug'ı gördünüz mü?
Anne bakı.
Kanka ben ultisine flash attım, dışarıdaydım. Adam bana ulti animasyonunu önce başlattı diye dışarı.
Kanka buyurun. Sonucu görün.
Gir gir gir.
Gir gir gir.
Geldik.
Hiçbir şey yapamaz, hiçbir şey yapamaz.
Diğeri nerede?
Hop. Bak bak 1 1 1.
Benim ev vurmadım orada. Ben niye asist almadım?
Arkadaşlar hızlı başladık, hızlı başladık. Devam devam devam.
Bakın ne varmış.
Ha, dön Samira'ya, dön Samira'ya, dön Samira'ya.
Samira.
Bir şey bulmuştum ben burada ama neyse.
Bir şey yok. Yaptırma. Yaptırma. Yaptırma.
Ah, Riven, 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 Riven.
Gir gir gir, hiçbir şey yapamaz. Görünmez, görmüyor ki bizi.
Kanka.
Görmediği vuramaz.
<laughs> Ne diyordun?
Bak gördün mü? Kolaydı.
Arkadaşlar çok güzel. Gel gel gel. Baron baron baron. Seri baron gel gel gel.
Necati koş oğlum.
Necati mi?
Kanka Necati gidiyor, ben gelmiyorum.
Tamam Necati.
Rengar Rengar Rengar. Bak buraya Rengar.
Kanka Necati öldü.
Ben seni Necati zannetmiştim lan.
He.
Kanka baron dediniz, baronda yoksunuz.
Sen vur, geliyoruz.
Lan çok vuruyor bu bana.
Çek oğlum onu.
Geliyorum geliyorum.
Helal.
Geliyorum kanka. Dayan. Kanka çık. Kanka çık.
Baba görmüyorlar bizi.
Arkadaşlar buraya gelin gelin.
<laughs> Kanka sağ ol baronu.
Arkadaşlar baron olamadık galiba. Oy çıktım girdim bir daha vurdum kafasına.
Kanka burada Kemal kaçtı. Şey geliyor.
Bakın açtınız şunu, kazanmaya başladık. Sakın kapamayın.
Abi verdik fon müziğini.
Ben demiştim ama ben demiştim de orada çok kötü yakalandım ben ya.
Riven geliyordu bu arada.
Sen bir fazla gaza geldin.
Fazla hakikaten kendi
Sen şey gibi kanka Uhud
Aa, orada adam
kendime açtım ha.
tepesinde böyle Uhud savaşında tepeyi terk eden okçu gibi yani yerinde durmadın, anladın mı?
ya 1v1 olsa alırdım da 1v1 olmadı be.
İşte sen Uhud tepesindeki okçu sensin işte.
2v1 yaptılar.
Tam liste, sıralı liste, bir eğrik.
<laughs> Sıralı liste.
Videoyu öyle atayım lan. Uhud tepesini terk eden okçu. <laughs>
<laughs> Ejder, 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 ejder.
Onu başka bir videoda yapayım. Şey yapayım. 5 tane okçu alalım kanka. Varus'tur, eştir falan.
<laughs> Tepeyi terk eden okçular tam liste.
Uhud tepesini terk eden okçular sıralı liste. <laughs> Abi o ne? Biri kaçıyor eli, diğeri deşle takip ediyor. Biri başka bir şeyle kaçıyor, diğeri onu da başka bir şeyle takip ediyor.
Aha, izle.
Ben de geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bir anda çekiyorum.
Geliyorum geliyorum, ben de geldim.
İyi tuttum kanka.
Neyse ben farm yapıyorum. Riven varmış. Dikkat edin Riven'a.
Oğlum o ne lan? Ne kadar psikopat çanaydı.
Aha, Necati saldım peşine Necati.
Bir şey söyleyeceğim. Biz niye bir anda vites yükselttik?
Baba bak, Necati'yi saldım peşine. Gelemiyor, gelemiyor.
Arkadaşlar şarkı kapandı. Büyü bozuldu. Büyü bozuldu.
Gelemezsin mal. Benim kutum var orada. Yat aşağı.
Kanka etraflarından dolaşıyorum.
Abi Nuri papaçıyorum.
Duyduğuma göre iyi taktikmiş.
Nuri papaçıyorum. Abi ay. Adamlar var ya ne kanser olmuştur ha.
Ben doşladım.
Ne yap?
Doşladım. Doşladım. Ananı. <laughs> Gel gel direkt direkt.
Pyke'ın bütün killerini çalıyorum ha. Şu an fark ettim onu.
Kanka 2-8'dim şarkıyı açarken 2-8'dim. 4-8 6-8 olmuşum bir anda.
Arkadaşlar şarkı bitti kaç. <laughs>
Kaçın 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 şarkı kaçın şarkı bitti. Büyü bozuldu büyü bozuldu.
Aha Samira, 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 Samira.
Ama ben dedim açarsanız kazanırız dedim ama ben.
Aa, evet evet arkadaşlar hile hile anasını satayım hile.
O değil de benim çar sanki vurmayacak birazdan.
Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
Bir şey söyle, ben blue alabilir miyim? Bana çok lazım.
Tabii abi buyur.
Ya kanka ayıp ama itemin bitecek.
Aşkım niye almadın?
Seni ben...
Gelin gelin gelin.
Twitch geliyoruz. Twitch, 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 Twitch.
Adamları keseceğiz.
Şarkı kapalı arkadaşlar, şarkı kapalı.
Bekle bekle bekle. Lak geliyor.
Şarkı yok.
Çok.
Yok yok biz hallettik. Bu ne ama?
Kaç.
Hallettik diyor. Pyke tek başına kesmiş.
Kanka dur şuradan dolanacağım.
Hallettik diyor abi.
Görmüyorlar.
Geldim tekrardan. Koyduk oraya. Ben o kadar görünmez olamıyorum. Ben o kadar görünmez olamıyorum.
Benimki saniyeli arkadaşlar. Benimki kısıtlı. Annem akşam ezanına kadar vakit verdi.
Kim ignite attı ona? <laughs> Gayet güzel.
Arkadaşlar hadi. Arkadaşlar şimdi herkes base atabilir mi? Komut vereceğim. Şurada toplanalım.
Sen komut verdiğinde kaybedeceğiz gibi.
Bak bak. Şurada toplanacağız. Şurada toplanacağız. Geleni keseceğiz. Diyeceğim Rengar'ın götünü kurtarmaya gidelim bence.
Gidelim kanka.
Koydum teleportu, koydum teleportu.
Şu şarkıyı açar mısınız? Ne olur ya vallahi bak.
Yat oğlum.
Bu ne kanka? Benim çar bir şeyler yapıyor.
Salak kanka. Oynamayı bilmiyor, oynamayı bilmiyor.
Koydum teleportu diyordu.
Kapatayım.
Teleport atmamış şerefsiz bu arada.
Kanka atıyordum, bozdu.
Kanka bir şey görmüyorum.
Baba.
Kanka bu arada yorumlarda şey soruyorlar. Görkem bir Mundo'dan başka bir şey oynamasın kardeşim falan diyorlar.
<laughs>
Bak şimdi bak adamlar mal edeceğim. Gelin oğlum buraya.
Görkem bu konu hakkında ne demek istiyorsun?
Çok para verdim adamlara.
Koşuyorum koşuyorum arkadaşlar. Dostunu yarı yolda satan bizden değildir.
Kaybedeceğiz ama bakın.
Pyke geliyorum kardeşim. Aa Samira Samira Samira.
Çökün.
Kapat kapat kapat.
Çök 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 çök.
Ben de ben de ben de ben de. Ben de alayım.
Ha, dans edin adamın etrafında.
Aynen öyle salın birazcık ya. Alo hayvansınız bu arada ya.
Ay Ignite attı bir de kafama.
Arkadaşlar her beğeni şu Pyke'a bir tokat.
Rengar'a bakın bir şeyler yapıyor lan.
Rengar'ın geçen götünü kurtardım. Gaza geldi. Bana güvenip artistik yapıyor millete.
Kanka 200 gold lazım. Hemen bir kurt dönüyorum ben. Gromp alıyorum.
Beyler bir şey item bitireceğim.
Kardeşim zaten benim ormanımı bir tek ben alamıyorum.
Bana salar mısınız jungle'ı?
Kardeşim benim de itemim bitiyor ama. Yat lan aşağı.
Nasıl item? Ne yalan.
Aa kırmızı.
Kardeşim her şeyi alın da red'i almayın. Bokunu çıkarmayın.
Red'i gerçekten bana salmayacak mısın?
Hayır.
Peki.
Arkadaşlar beni yakaladılar.
Gelin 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 gelin.
Kanka seni keşke seni yakalasalardı be. Oha.
Sakin olun gençler.
Bak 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 bak. Adamın kafasını karıştıracağım bak.
O red benim hakkım yani. Demek az önce kurtardım ikiniz de kardeşim. <laughs>
E basamadım.
Eyvallah aga be. Yıkıklıkta son seviye.
Ne?
Arkadaşlar bunu fark ettiniz mi? Graves'ın ultisini alıp adamı kestim.
Graves'in ultisini alıp adamı mı kestin?
<laughs>
Pyke oynamıyorum oğlum.
Aynen.
Ne zamandan beri Sylas oldun?
Kanka sen Silas oynamıyorsun ki ama. O
Ne
<laughs> Graves'i
nasıl?
zamandan beri Sylas oynamaya başladın kanka?
Aa çökelim. Tapa çökün kanka. Çökün.
kestim bu arada.
Evet evet evet.
Lux'a çökeceğiz. Lux'a çökeceğiz. Bırak tabii gel.
Arkadaşlar.
Kanka o öldü zaten. O öldü öldü. Gel buraya gel.
Çok iyi. Bak iyi timing. Bak bu sefer iyi saldın kill'i.
Kanka dur orada göster bakayım adamı. Kanka göster adamı göster kesme.
Ha. Lux vuruyor.
Oy.
Ne?
<laughs>
<laughs> İşte geliyor.
Lan ölmedi ölmedi ölmedi.
<laughs>
Helal ya tutmuyor takımın ya.
Flash attım. Q attım. Bir canla yaşadı. Allah'ım ya.
Ama niye böyleyiz biliyor musun takım? Çünkü şey yok. Şarkı. Ben açın dedim size.
Şarkı 5 fazla vurduruyor değil mi kanka?
Bela orada, bela orada. Gördün mü bak 7 korktu salak.
Kanka şarkı 5 fazla vurduruyordu.
Göster göster.
Keşke açsaydık. 5 fazla vursaydım alırdım orayı.
Bir şey söyleyeceğim. Neden benim 20 asistim var? Allah.
Kanka benim de 11 asistim var yani.
<laughs> Elimde adam.
Bir şey söyleyeceğim. Biz bu kadar kazanıyorken Görkem nasıl feed diyor?
Görkem hiç fark etmiyor kazanıp kazanmamak.
Yaşasın zırkımız, bedel kırkımız. Söyleyin. Benim kaç zırh lan?
Arkadaşlar jungle'ları salın itemim bitecek.
Oğlum 81 zırh deşmem var lan.
O zaman arkadaşlar başka bir şarkı açıyorum.
86 oldu. Bir dakika, fani hatırlatı şey vermiyor mu? Zırh deşme. Aa vermiyor artık.
Kanka Allah'ın rızası için Blue'yu almayın.
Arkadaşlar müziği verdim. Arkadaşlar müziği verdim, gelin.
Bir şey söyleyeceğim. İtem değiştireyim mi? İtem değiştireyim.
Gel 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 gel.
Bekle bekle bir base atayım.
Bu müzik bize olmadı.
Aha öldü. Öldü, gitmem ki. İmkanı yok.
Abi yaşasın ırkımız. Açsan oynayacağım. Valla bak.
Kanka tamam.
Bu şarkının
Ölmemiz geçsin. Çok kalabalık olmasın.
<laughs> Ölmemiz.
sikeceğim yapacağınız işin yağmına sokarım ya.
Videonun içinde kendi editlerini yapıyoruz değil mi?
Hayvan gibi bir şey yok.
Bir daha editle uğraşmak. <laughs>
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar ben jungle döneceğim, item bitecek çünkü.
Ben yarım saattir dönüyorum kanka, dön dön.
Evet, ben de diyorum ki neden ormanda item işi. Oğlum bu sabahtan beri benim ormanımı dönüyor. Benim farmım hala bundan fazla ya.
Ben sabahtan beri ormanı dönmüyorum lan. Ben sabahtan beri botta oyun oynuyorum.
Ya sen ne kadar yalancı bir insansın.
Ormanını dönen bu.
<laughs> Benim parmağım bak.
Bizim Rengar 3 saattir TF'lere gelmeyip farm yapıyor. Nasıl 178? <laughs>
Yeter oğlum adam olana.
Yemin ediyorum sana bir şey söyleyeyim mi? Red ve Blue. Blue'da zaten arada bir alabiliyorum. Red'i de bazen bundan çalabiliyorum. Onun dışında orman kampı almıyorum.
Ben buraya 3 tane kutu koyacağım.
Abi yaşasın ırkımızı açın artık ne olur ya.
Ben burada bekliyorum. Kutu koyacağım sonra gideceğim.
Kardeşim şarkının yapımcısı kendi şarkısını bu kadar dinlemedi he.
Yaşasın ırkımız, Çin'e kadar ırkımız.
Dinlemiştir kanka.
Kanka bana item önersenize ya.
Dinlemiş olmuş.
İtem değiştireyim.
Kanka item mi önereyim? Bak bak base at, base at önereyim. Bir base at kanka.
İzliyor musun?
Bu ne? Aa ben bunu keserim. Aa bunu kesemem.
Ananı avradım ya. 100 canı kaldı.
O kadar değil.
Abi.
Kanka taktiği yeni çözdüm.
Taktiği yeni çözdüm diyor.
Baba salak enayileri nasıl kandırdım bak.
Ulti atacaktım da vallahi 44 saniyemi acıdım ya.
Baba hala geliyor kafama ignite atıp.
Kanka bir Q var mı? Geldik geldik geldik. Atamayacak ki.
Görüyor kanka.
Geldik kanka, Türk polisi gibiyiz. Türk polisi gibi.
Kanka veriyorum. Dın dın dırırırırın dın dırırırın.
Öldüm. Siktirtmeyin Türk polisi.
Kardeş öldün amına koyayım.
Kesemiyorlar beni, kesemiyorlar.
Çocuk öldü amına koyayım. Yavaşladın lan şunu bir şey. Hop tekledim.
Hala da beni kesmeye çalışıyor mal ya. Mal. Al, kesti şu anda.
Uy, orada bir şeyler oldu lan adama. Bak, ayağa kaydı.
İtem değiştirmem gerekiyor.
Şuna vursanız azıcık ya.
Ya.
<laughs>
Sen ne biçim insansın?
<laughs>
Kanka baron alın ya. Bitirmeyen bence.
Tur verdiler. <laughs> İşte.
GGVP. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şöyle sonlandıralım. Şöyle kapatalım videoyu.
Ben chat'e bir şey yazmak istiyorum. Sadece chat'e bir şey yazacağım. Bekle.
Abi videoyu şöyle sonlandıralım. Yürü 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 yolumuzu. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Say I make you nervous, a tragedy. I'm a beautiful disaster, a reckoning. You.